Merhabalar, ben uzman karma astrolog Nazlı Terlemez. Bugün Yaşamın İncisi programına davetliyim. Astroloji ile ilgili soruları cevaplayacağım.
Bu kadar tecrübeli bir astroloğu yakalamışken sormadan geçemeyeceğim. Astrolojinin bize yararı ya da faydası nedir?
Astroloji her konuda bize fayda sağlıyor. Bunu eskiden aslında Tibetliler, Mısırlılar, ünlü iş adamları, ülke yöneticileri hepsi çok önemli tarihlerde bunları kullanarak
Peki cevabını izleyenlerimizin de merak ettiği soru, bu sene Türkiye'de ekonomi nasıl olacak? Ne zaman düzelme başlayacak?
çok güzel haberler vermek isterim aslında. Ama şunu söyleyebilirim. Tutulmalar Boğa ve Akrep burçlarına geçtikten sonra ülkenin güneşi de Akrep burcunda olduğu için de özellikle
Türkiye Cumhuriyeti haritası astrolojik olarak ne söylüyor?
Türkiye Cumhuriyeti Kuruluş Haritası gerçekten bize aslında Anka sabit yıldızıyla kurulan bir Türkiye haritası var. Yani gerçekten de Mustafa Kemal'in çok iyi bir matematikçi ve aslında astrolog olduğunu da söyleyebiliriz.
Nazlı Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk sorumla başlamak istiyorum. Öncelikle sizleri daha detaylı tanıyalım.
Ben Nazlı Terlemez, uzman karma astroloğum. Uzun yıllar regresyon, bilinçaltı, hipnozterapi, N L P, Access, nefes gibi eğitimler aldıktan sonra bir gün böyle uzak doğu seyahatimde Bali'ye gittim. Ve Bali dönüşünde de orada farklı açılımlar olduktan sonra Türkiye'ye gelip bir uzman astrologdan danışmanlık aldım. Daha sonrasında da Oğuzhan Ceyhan ve Sevilay Eriştem Ekolü'nde uzun yıllar eğitimler alarak geldiğim noktaya ulaşmış oldum.
Bu kadar tecrübeli bir astroloğu yakalamışken sormadan geçemeyeceğim. Astrolojinin bize yararı ya da faydası nedir?
Astroloji her konuda bize fayda sağlıyor. Bunu eskiden aslında Tibetliler, Mısırlılar, ünlü iş adamları, ülke yöneticileri hepsi çok önemli tarihlerde bunları kullanarak çok başarılı konulara imza atmışlar. En basitinden ilişkilerinizden kuracağınız iş alanına kadar, evlilik tarihinize kadar hayatınızın her alanında bir rota gibi düşünebilirsiniz. Aynı şöyle düşünün, bir kaptan gemiyle birlikte uzak yolculukta, okyanusta gidiyor değil mi? Pusulası olmazsa gidebileceği yolu bulamaz ama pusulayı biliyorsa eğer gideceği yere çok kolaylıkla gidebilir. Astroloji işte bize bu pusuladır. Hayat amacınızdan yeteneklerinize kadar, kadersel planlarınızdan hangi konularda avantaj sağlayacağınıza kadar birçok konuda bize yol gösterici oluyor. O yüzden de muazzam faydalıdır.
Peki Nazlı Hanım, siz neden karma astroloji alanını seçtiniz?
Güzel bir soru. Ben regresyon yani geçmiş yaşam terapisi eğitimleri ve seansları aldığım için çok uzun yıllar aslında şundan dolayı karma, kader ve özgür irade kavramları var hayatta. Yani bu yaşama eğer bir kez geliyorsak çok adil olmadığını düşündüm aslında. Kimileri zengin, kimileri fakir, kimileri hasta, kimileri çok güzel bir hayat yaşıyor. Bunun altındaki yaşam formunda bizi neyi bu noktaya bizi ittiğini öğrenmek adına tamamen karmayı araştırdım. Eğitimlerimi de bu yönde aldım. Oğuzhan Ceyhan'dan da aynı şekilde bu eğitimleri aldım. Daha sonrasında da ruh yapısını daha iyi çözebilmek adına karmik astrolojiyi öğrendim. Çünkü klasik astrolojide şu var aslında. Klasik astroloji size der ki Venüs Mars uyumunuz var işte veya der ki Ay Güneş yüz yirmilik açı kalıbınız var.
Der geçer ama karmik astroloji ruhun yapısıdır ama önemli olan da zaten ruhun ne istediğini ve hayat amacımızı keşfetmektir. Yani ne sizi mutlu ediyor veya neden bu sorunları yaşadığınızın cevabı karmik astrolojide.
Peki cevabını izleyenlerimizin de merak ettiği soru, bu sene Türkiye'de ekonomi nasıl olacak? Ne zaman düzelme başlayacak?
Çok güzel haberler vermek isterim aslında ama şunu söyleyebilirim. Tutulmalar Boğa ve Akrep burçlarına geçtikten sonra ülkenin güneşi de Akrep burcunda olduğu için de özellikle Akrep burcu para piyasalarıyla çok doğru orantılıdır. Başkalarından gelen kazançlar, dış borçlar, dış ülkelerle ilgili alışverişler, onun dışında işte finans olabilir, ekonomi olabilir, parametreler konusunda gerçekten de bu sene çok daha zorlayıcı olacak. Ne zamana kadar? iki bin yirmi üç Mayıs ayına kadar kimsenin hani böyle parasını çarçur etmesini aslında istemiyoruz. Dolayısıyla daha garantili yatırımlara, mesela Kuzey Ay düğümü Boğa burcunda olduğu için boğa ne demek? Toprak demek. Özellikle arsa, yatırım alanları, doğa, hobi bahçeciliği, tarım, gıdalar, yenilebilir tarımın ön plana olması, organik tarımın ön plana olması çok daha faydalı olacaktır. Özellikle mesela Bitcoin gibi kripto para piyasalarıyla da ilgili çok fazla iniş çıkışların olacağı bir yıl olacak. Özellikle de otuz Nisan ve on altı Mayıs haftasına herkesin ekonomik anlamda ve para piyasaları anlamında da dikkat etmesini önerebilirim.
Türkiye Cumhuriyeti haritası astrolojik olarak ne söylüyor?
Türkiye Cumhuriyeti Kuruluş Haritası gerçekten bize aslında Anka sabit yıldızıyla kurulan bir Türkiye haritası var. Yani gerçekten de Mustafa Kemal'in çok iyi bir matematikçi ve aslında astrolog olduğunu da söyleyebiliriz. Şimdi ülkeler kuruldukları zaman aslında ülkelerin belli bir haritası çıkar. Nasıl biz doğduğumuzda kendi doğum haritalarımız varsa ülkelerde de, şirketlerde de, evlendiğiniz günde de e, bunların hepsinin ayrı ayrı doğum haritası vardır. Hatta biz bunu finansal astrolojide ve ilişkiler astrolojisinde de kullanırız. En verimli ve en şanslı gün, özellikle para evlerinizin göstergeleri, iş alanınızın göstergeleri gibi göstergelere bakarak da danışanlarımıza da bununla ilgili tüyolar verebiliyoruz. Şimdi ülke akrep ülkesi olduğu için de aslında küllerinden yeniden doğarak ilerleyecek bir harita var. Yani her yıkımdan sonra daha güçlü bir şekilde ortaya çıkacak bir harita var. Ama ülkenin güney ay düğümü dediğimiz, özellikle bizim ruhumuzda en çok taşıdığımız deneyim alanı Balık burcu. Allah sonumuzu hayır etsin. İşte olur ya, bir şekilde gün yüzüne çıkarız gibi kelimelerden ziyade kuzey ay düğümü Başak olarak da üretmeli, çalışmalı, emek sarf etmeliyiz. Yani Başak burcunda detaycılık vardır ve burada ne var? Sanayileşme var, işte üreteceğiz, ihracatımızı artıracağız, çalıştığımız sürece kazanırız. Hani başkalarından bir şey bekleyerek değil ama işte hani din adı altında da sömürülmeyi de çok kendimizi kaptırmadan üreterek kendi paramızı kendimiz çalışmaya yönelmeliyiz. Bir de bilgiyi çok daha ön plana almalıyız ülkece.
İlişkilere geçmek istiyorum. İlişkilerde astrolojinin bize faydası nedir?
Vallahi çok faydası var gerçekten yani. Hani genellikle kadın danışanlarım özellikle ilişkiler üzerinden çok fazla geliyor. İlişkilerde şu demek oluyor. Benim sevgi dilimle karşımdakinin sevgi dili birbiriyle uyumlu mu? Örnek veriyorum, benim Venüs'üm terazi burcunda. İşte sanattan, estetikten ve işte galeri gezmekten, işte sergi gezmekten keyif alıp aşkın güzel tarafını yaşıyorken karşımdakinin Venüs'ü ikizler burcundaysa sadece iletişimsel olarak kalmayı tercih edebilir. Sevgi dilleriniz ve hayattan beklentileriniz uyumluysa ve belli göstergeler var. İşte evlilik evinin yöneticileri, aşk evinin yöneticilikleri, işte Merkür zihin gezegenimiz, Ay duygu gezegenimiz, Güneş kişiliğimizdir aslında. Bu gibi göstergeler bizim partnerimizle veya iş yaptığımız diğer partnerlerimizle de birlikte bize fayda sağlayacaktır. Mesela biz kompozit dediğimiz bir harita türü var. Onunla ilgili de bilgi vereyim. Mesela şirketler kurulurken ortaklı çalışacaksınız değil mi? İki kişinin haritasının birbirine uyumu da ilişkiler astrolojisine girer. Yani sadece hani duygusal ilişkilerden ziyade iş yapacağımız herkes için geçerlidir. Mesela iki başarılı insan bir araya geldiğinde çok güzel bir iş ortaya çıkarmayabilir. Ama iki kişinin mesela sadece sinerjisinin uyumuyla birlikte bereket, şans da artabilir. Bunları biz astroloji hepsini gösterebiliyor.
Peki ruh eşi ya da ruh ikizi kavramı nedir?
Ruh eşi tabii ki romantik birlikteliklerde hepimizin aradığı böyle hani işte beyaz atlı prens bizi havalara uçuracak bir ilişki türü diye adlandırılıyor ama ruh eşi aslında şimdi benim alanım karmik astroloji olduğu için de karmadan getirdiğimiz eş partnerlerimiz demek oluyor. Örnek veriyorum, bir insanla karşılaşırsınız. İlk başta dersiniz ki ben bu insanı daha önce bir yerden tanıyordum, beni bir şey çekti. İşte bu ruh eşi bağlantısıdır. Yani sizin güney ay düğümlerinizle, Venüslerinizle geçmiş yaşam enkarnasyonuna inanıyorsanız bunlarla ilgili, inanmıyorsanız da atalarınızdan gelen soy karmasıyla da alakalı olabilir. Bu kişi bunları gösteriyor ama ruh eşi aslında romantik birliktelikler değildir. Ruh eşi nedir? Hayatta bize büyük deneyimler verecek, bizim büyümemizi sağlayacak. Çünkü bazı kişiler ilişkiler yoluyla deneyim alanına gelir. Biz bu dünyaya geldiğimiz zaman herkesin bir yaşam misyonu vardır. Herkes bir şekilde sınanır. Bunun görevi de Satürn'dür. Çok duymuşsunuzdur Satürn işte gezegeni tepemizde, özellikle yirmi sekiz otuz yaş arasında yetişkinlik evresinden öncesi ve sonrası diye hayat ikiye ayrılır. Genellikle de insanların yüzde sekseni zaten bu Satürn döngüsünde evlenir, boşanır ve çocuk sahibi olur. Hayata geliyorsak hepimizin belli bir rolleri var ve sınanacağız. Neyle sınanacağız? Genellikle en güzel, en zor sınanma şekli ilişkilerdir. Çünkü ruhun yapısıdır ve uzmanlar bilinçaltı ile ilgili araştırma yaptıklarında da bilimsel vurgularda şunu bulmuşlar. Gerçekten de insanlarda ayrılık ölüm acısı da eşdeğermiş. Çok ilginç bir şekilde. Dolayısıyla da ruh eşi demek ruhsal tekamülünüzle size büyük görevler sağlayacak. Şimdiki insan olmanızı sağlayacak. Bazen aşk dolu birliktelikler de olabilir. Bazen de zorlu deneyimler. Sizi en çok zorlayan da ruh eşiniz. Sizi en çok havalara uçuran da ruh eşiniz. Yani onu, onu tabii astrolojik göstergeler aslında daha çok veriyor. Ruh ikizi de şu demek. Biz dünyaya gelmeden önce ruhsal tekamülde belli bir anlaşmayla geliyoruz. Özellikle dördüncü aydan sonra ruh bedeni üflendikten sonra bebeğin anne karnından hayatta yaşayacağımız işte hangi anne babada doğacağız, hangi ülkede, hangi işte ekonomik, sosyal, kültürel seviyede doğacağımız bizim astrolojik haritamız gösteriyor. Çünkü doğduğumuz zamanın dakikasını biz seçerek dünyaya geliyoruz. Bilinçli düzeyde değil, ruhsal tekamülde seçiyoruz. Bilinçli aklımızda değil. Orada da ruh ikizi beden eril ve dişil olarak iki ayrı kutuptan oluşuyor. Kadın vücudunda eğer dünyaya geliyorsam da erkek vücudunda dünyaya gelen de ruh ikizim oluyor. Ama bir yaşamda ruh ikizlerinin bir araya gelmesi gerçekten zordur. Burada tekamül seviyesinde belki beşinci boyut dediğimiz o frekans bandında olanlar için geçerlidir. Hani bu Mevlana Şems ilişkisi ruh ikizi ilişkisi diyebilirim.
Peki Nazlı Hanım, eğitim veriyor musunuz?
Evet, eğitimlerim oluyor. Temel ve orta seviye astroloji eğitimim şu anda da devam ediyor. Ama yakın tarih olarak soruyorsanız eğer on yedi Mart'ta bir sinastriler yani ilişkiler astroloji eğitim sınıfında devam edecek.
Nazlı Hanım, çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim benim programa bu güzel ekip ve sıcak ekibe davet ettiğiniz için. Karmik astroloji ile ilgili sorularınız varsa da yine benim internet sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.